Şimdi e, insan vücudu harekete göre yaratılmıştır. Ama her şey hareketten, e, hareketle de çözülür demek değil bu. E, hareketten kasıt eklem hareketleri azaldığı için evet, hareketsizlik eklemlerde enflamasyonu artırır. Oradan hani e, romatizmal hastalıklarda gördüğümüz sabah sertliği e, diye bir tabir vardır, sabah tutukluğu. Bu gün içinde de bu sefer hareketsizlikten sonra artar. Eklemler hareketsizlikten direkt etkilenir. Ama hareketsizlikten bağırsaklar da etkilenir. Dolaşım da etkilenir. Dolayısıyla bunun üzerine bir de e, yanlış beslenme eklenirse hareketsiz dönemde e, bu zararlar kat kat artar. E, üstüne e, daha çok eklenmiş olur. Dolayısıyla hayatı sırf hareket veya sırf beslenme e, olarak düşünmemek lazım. Hayat her zaman hareket, yeme, içme üzerine devam eden e, bir süreçtir. E, bir de yani ben bu pandemi döneminde hareketsiz kaldım demeyi bir bahane olarak görüyorum. Yani oturduğunuz yerde izometrik dediğimiz kas boyunu değiştirmeden e, kasları gevşetip kasıp gevşetmek de bir harekettir. E, sırtınızı duvara dayayıp çömelip kalkmak da bir harekettir. Karın kaslarını olduğunuz yerde kasıp gevşetmek de bir harekettir. E, yani e, hareket her zaman yapılabilir. Ama hareketi, hareket isteğini uyandıran asıl insan vücudunda doğru beslenmedir. Son zamanlarda keşfedilen mesela F O X A iki diye bir enzim var, karaciğerden salgılanan. Bu doğru beslendiğiniz zaman artıyor ve hareket isteği ortaya çıkıyor. Biz metabolik balans programında ilk on altı gün hareket, spor daha doğrusu önermiyoruz. Ama on altı gün sonunda o zamana kadar her şeye üşenen birçok insanda ya hocam ben spor yapmak istiyorum, içimde bir enerji patlaması var, ben kendime şaşıyorum diyen birçok insan gördük. Bunlar hep işte doğru beslenmenin neticesi. Yani ben çok hareket ediyorum, ne yesem olur gibi bir mantık da yanlış. Ya ben hareket edemiyorum, doğru beslenmeyle ne olacak, benim sağlığım düzelmez demek de yanlış. E, pandemi döneminde hem hareket azalıp hem yeme düzeltilmeyince o zaman e, geçen bir karikatürde gördüm. Pandemi e, sonunda yahu iyi yedik içtik de diyor biz bu kapıdan şimdi nasıl çıkacağız? O duruma gelmeyelim. O zaman e, durum daha vahim hale gelir ve metabolik hastalıklar devreye girer. E, o zaman e, işte hayat kalitesi tamamen e, kaybedilmiş olur.